Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tekrardan e, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan video çekme kararı aldık. Yoğun istek üzerine.
Aynen öyle. Kısa bir mola vermiştik sadece.
Evet. Vaktimiz olmadı açıkçası, yoğunduk.
Evet, yoğunluktan dolayı.
Şimdi diyecek insanlar ne yapıyor olabilirsiniz?
Çalışıyoruz işte, ne yapalım, herkes midyem, o benim.
Çalışıyoruz, evet. Pardon midye. Evet, hazır midye demişken şöyle gösterelim. Ee, şöyle bir challenge yapma kararı aldık. Bir dakikada e, kaç tane midye yiyeceğiz?
Kaç tane?
Daha sonrasında buraya atıp sayacağız. Sonucu sizlerle paylaşacağız.
Paylaşacağız, evet.
Hazır mıyız?
Yine kaç tane yiyebilirsin sence bir dakikada?
Şimdi kaç midye söylediğimizi?
Bize bir dakika yetecek mi? Yeter.
Yani bilmiyorum ama herhalde bir yirmi otuz yerim diye düşünüyorum.
<laughs> Bence bir dakikada sen yirmi tane yiyebilirsin.
Ya da
<laughs> yirmi tane.
yirmi tane mi yiyeyim? Sen kaç tane yiyebilirsin?
Ben de yirmiyi zorlayacağım arkadaşlar. Çünkü çok açım.
Tamam. O zaman hazırsak başlıyoruz.
Başlayalım. Açıyoruz kronometremizi.
Ayşe, ben sen...
Dur dur.
Dur, eşitlik. O zaman ben de ellerimi çekiyorum.
E, evet.
Başlat.
Hilekarlık yok.
Ay.
Bir, iki, üç. Aha, ellerim titriyor.
Çek. Çek.
<clears throat> Açamamışsın ama. Açam. Aa, ben daha yiyemedim.
Şimdi beni hiç alakadar etmiyor kanki. Midye güzelmiş bu arada.
Aa.
Nefes almadan.
yirmi beş saniye oldu bile.
Çok pis bir görüntü bence karşıdan.
Azıcık limon.
İzleyenlerimizin buradan kötü görüntü. Aa!
Evet, az önce düştü bir şeyler ağzımdan ama.
Olsun, ben yerim yine de.
Gerçekten tadı çok güzel.
Ayşe bir dakika oldu.
Ya!
Bence süre tutmayalım.
İki dakika yapalım.
İki dakikaya çevirdik şu an çünkü çok yavaşız.
Bu da mide yani, değil mi?
Bir dakika ne kadar kısa bir süreymiş. Üç olsun, üç.
<laughs>
Challenge'ı değiştirdik. Koreliler böyle mikrofon takıp yiyor ki şöyle yapsaydım.
Ne, ne yapıyor?
Mikrofon takıp yiyorlar ya böyle.
Bence iki dakikayı.
Tamam, iki dakika.
Son otuz saniye.
Saçmalama. Dedik ya üç.
Ya şu an resmen. Hayır. <laughs> on, dokuz.
<laughs>
Hmm.
Nefes alalım. Ben daha yerdim. Bu bana yetmedi.
Süremiz yetmedi.
Tamam. Bunlara devam ederiz.
Şu an ağzımda beş tane yemediğimiz şey var.
Evet hadi. Bir sayalım bakayım. Zaten yani Odicim Allah'tan kurtarıcı Odimiz var. Al oğlum. Yere düştü oğlum. Evet Ayça sayalım haydi.
Sen başla. <laughs> Sesi saysana.
İki. <laughs> Pardon.
<laughs>
Üç. Dört. Beş. Sonunda çok çirkin bir görüntü oldu biliyor musun? Altı. İzleyenler için.
Evet ama olsun.
Yedi. Maşallah.
Bir rekabet ortamında böyle şeyler olabilir.
Sekiz.
Sen bayağı yemişsin ya.
Dokuz.
Ben o kadar yiyemedim.
Yemişsindir. On. On bir.
<laughs>
<laughs> Yo yani. On iki.
Şöyle ben de.
On üç. On dört. On beş. Ve on altı.
Tebrik. Döktün döktün.
Döktüm. Olsun sabahtan. on altı tane iki dakikada on altı midye yemişim.
Az yemişsin.
Az yedim çünkü anlayamadık. Başta konuştuk arada senin yüzünden.
Ben onu sindirmek için konuştum. Ay şey sindirme.
Ama böyle de mi-, midye yani
<laughs>
midyenin tadını alamadık hızlı yiyince. Evet Ayça sesli sayalım lütfen.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu da on dört, bir tanesini atmayı unuttum.
Tamam.
Şurada bir yerlerde. <laughs> on dört.
Ben on altıydım.
Neredeydi?
on altıydım.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
O zaman ben kazandım.
Tebrik ederim ama
Teşekkür ederim. Şöyle tebrik ederim. Hmm, şöyle yap şöyle.
<laughs> son anda ben üç tane birden attım ağzıma.
<laughs> Ama ama bir şey diyeceğim. İzleriz. VAR'a gideceğiz birazdan. İzleriz. Var öyle maçlarda. Ben sonda dört tane vur diye yedim.
Ee, şimdiden verdiğimiz görüntülerden dolayı, e, rahatsızlıklardan dolayı içtenliklerimizle özür diliyoruz.
<laughs>
Tüm samimiyetimizle ama çok güzeldi gerçekten.
Videonun öncesinde tahmin alabiliriz bu arada.
Kim kazanmıştır diye ama yani aslında sonuç belli yani.
Açtık. Aklımıza gelmedi.
Sonuç belli. Hayır, ben çok yiyorum o bakımdan kendimi.
Aramızda iki, işte aramızda iki tane midyecik var.
Evet Ayça, senden beklenmedik performans.
Diyorum ya, bayağı atıştırdım ben.
Şimdi geri kalan midyeleri de videoyu kapattıktan sonra yiyeceğiz.
Evet.
Evet, videomuzu beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz, atmayabilirsiniz, abone olabilirsiniz, olmayabilirsiniz.
Ben şimdiden limonlarımı.
Biliyorsunuz ki biz sadece eğlence amaçlı bu videoları çekiyoruz. Ayça dayanamadı, limon sıkıyor. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Aramızda bu kadar açmayacağız, değil mi?
Tabii ki de açmayacağız.
Evet.
<laughs>
Ayça bir düşündün. O zaman takipçilerimize bol midyeli günler.
Her zaman sizinleyiz. Evet.
<laughs> Öptük.
Görüşürüz.